Programımızın anne kız beslenme uzmanı Gülşen Altın ve Gökçe Kapçak'la birlikteyiz. Merhabalar efendim.
Merhaba.
Merhabalar.
Hemen sürpriz köşemizle başlayalım. Soruyu izliyoruz.
Hadi bakalım.
Taksim sokaklarında Gülşen Hanım ve Gökçe için hazırladığım sürprizde bugün İranlı bir konuğum yanımda. What's your name?
Uh, my name is Sogan Salari.
Welcome uh, to Turkey. Why are you here?
I'm from Iran.
Uh-huh.
Yes.
And now you're just visiting or you live in Istanbul?
No, I'm just uh, for visiting at uh, my family wedding.
Okay, your family is waiting for you.
Yes.
Uh, what part of your body don't you like?
Okay. I like my body because I try hard for it.
Because you look so good.
I try hard, and uh, but I don't like my <laughs> yes belly, I think.
Yes. You don't like your butt here? Oh. Let's, let's, let's ask uh, if they can do something about that, if our professionals about that.
Yes. <laughs>
We will ask them and you will watch on T V eight, okay?
Okay. Okay.
Okay.
Thank you. Bye.
Mesela ben burada belde bir problem görmedim.
Aynen. Bak şimdi
Ama o kendi yakalıyor değil mi?
Bak, evet.
aynen.
Yani böyle açtığı
O love handle'ları.
Şimdi bak, bak.
anda çok net bir problem vardı orada. Tabii ki bu arada bu programı yaparken hani body, vücut pozitivizmine de özen göstererek yapmamız çok önemli.
Çok net. Tabii ki, tabii ki.
Tabii ki.
Ya o anlamda sadece biz uzmanlar olarak burada ne gibi problem görüp nasıl müdahale edebiliriz konuşuyoruz şu anda. Ama ben orada bel görmedim. Hani problem bel değildi yani.
Aynen. Ben de, ben de görmedim orada. Şimdi bak genelde de bazen böyle olabiliyor.
Tabii.
Şimdi mesela hasta geliyor, danışan geliyor. Ondan sonra e, bakıyorum. E, neresi? İşte e, diyor ki e, karnımda sorun var. E, bakıyorum ama gerçekten karında o kadar ve şu kadar bir ayva göbeği var.
Küçücük. Evet.
Yani aslında çok da güzel.
Hmm.
Ama proporsiyona bakınca bacak, aslında bacak, basen aşağıya doğru baldır,
Onu iri gösteren şey bacak. Evet.
Hmm.
kalınlaşmış. Çünkü her zaman şu çok önemlidir. Bacak kalınsa kadın kısadır. Kısadır, kısaltır boyu.
Boyu kısaltır tabii.
Evet.
Direkt boyu kısaltır bakın. O yüzden mesela biz, Gökçe de ben de ilk hemen mesela e, bacaklar kalınsa hemen bir onu böyle müdahale edip onu bir inceltip, eğer bir orta boylu bir hanımsa hemen onu böyle daha uzun hale getirmek.
Bacağa müdahale etmek isteriz. Evet.
Ha, benim takıntım Benim kendi takıntım perimenopoz, menopoz dönemine girdiyse işte o zaman ben tamam o bacaklar kalsın.
Hadi karına müdahale edelim diyoruz.
Aynen şu an karında çalışmamız gerekiyor
Evet. Çünkü
Çünkü o dönem
diyor.
yağlanacak.
karında deformasyon başlıyor.
Gelecek.
Aynen öyle. Ya olmasa bile gelecek, önden müdahale edelim ki kurtarabilelim.
Aynen çünkü karın o kadar perimenopozda üç, dört, beş, altı, yedi, on, on beş birden trak on beş kilo karın çevresine koyuyor.
Önlemini alalım. Aman Allah'ım.
Tabii öyle gidiyor. on beş kilo. Ne olduğunu anlamıyor. O kadar hızlı geliyor ki.
Ee, yani orada çok net bir aslında problem var. Bacakta problem ve o da onu iri gösteriyor aslında.
Üst değil mi baldır böyle bu tarafları kilo?
Ee, evet, aynen öyle. Ee, o yüzden de ben orada aslında seninle konuştuğumuz gibi bacağa müdahale etmek isterim ama şimdi orada kişinin artık belinde problem olduğu için beli konuşalım o zaman.
E, ama şöyle bir şey var ya, yani e, hastanın kendi gördüğü yere müdahale etmeyi e, ben çok geç öğrendim mesela. Ben hep böyle hani o benim gözümde gördüğüm çalışmak isterken e, hasta e, o onun gördüğü nokta orası ya, oraya çalışmak gerekiyor.
Takıldığı yere istiyor.
Takıldığı yer orası. O yüzden o karında şimdi ama bence orada gevşeklik var. Ondan rahatsız o böyle tuttu ya
Evet.
Tabii bir de eskisini biliyordur kendisi.
gevşeklik. Ha, şimdi bir de o artık böyle biraz kaslı falan moda ya şu an göbek açık giymek falan.
Tabii.
Hı hı.
Bence onu istiyor. O yüzden ona göre bir çalışma yapılabilir mi?
Hı hı. Tek seans.
Tek seansta.
Tek seansta mümkün mü?
Tek seans. Bitti.
Tek seansta.
Tek seansta biter orası.
Peki bunun nasıl bir prosedürü var? Ee, öncesi ve sonrası hazırlık dönemi, sonrasında ne-, nelere dikkat etmek gerekiyor?
Hiçbir şeye dikkat etmesine gerek yok. Sadece bol su içecek. Alkol, yani alkol sağlığa zararlıdır. Bunlardan kaçınacak. Bol tuzlu yemeyecek. Bol bol su içecek. Cihaza girecek. Arkasından da muhtemelen zaten iki üç saatlik bir... Niye öyle bakıyorsun anlamadım ben.
Üç saat e, yani şöyle.
Ha ben hiçbir şeye dikkat etmesine gerek yok dedim. Senden böyle minik bir ses çıktı.
E ama hayatım şöyle bir şey var şimdi, sen hiçbir şeye dikkat etmesi gerekmez deyince gidecek pastayı da yiyecek. Yani şimdi bak halk yani bak ay,
Hah, onu da merak ediyorum. Aynı rutin devam edecek mi?
Tek seansta pasta yiyebilir.
yiyecek. Yiyemez.
<laughs> Tek seansta pasta yiyebilir.
Evet.
Yiyemez yani yiyemez yani.
Nasıl yiyemez? Neye göre yiyemez?
Yemesin. Yani burada bir burada bir e, yapılandırma yapıyoruz.
Tamam.
Tek seansta ne yapıyoruz? Biz radyo çok yüksek bir radyo frekans kullanarak çok yüksek bir radyo yapay zekalı özel cihaz kullanıyoruz.
Evet.
Dolayısıyla buradaki dokuyu çektirtiyoruz.
Parçalanıyor mu?
Parçalanmıyor.
Parçalanmıyor, çekiliyor.
Çektiriyoruz yani kendine dokuyu çektirtiyoruz ve süper bir şekilde doku kendisini toparlıyor. Yani ben hep şöyle şöyle bir örnek veriyorum orada.
Toparlıyor.
Bu çok önemli ve değerli. Yani burada ee, kork, yani bunu korkmaları için söylemiyorum ama sadece kafalarında canlandırabilmeleri için söylüyorum.
Evet.
Al bir wok ateşi açın.
İyice yani bir orada e, ateş var, üstüne bir döküm tava koydunuz.
Evet.
O döküm tava da iyice ısındı. Gayet güzel. Sonra bir et parçasını yağlı, sinirli şeyle oraya attınız. Ne oluyor? Bu kadar büyüklükteki şak bu oluyor.
Tabii. Küçülüyor.
Küçülüyor ve sıklaşıyor. Dokuyu çektiriyoruz kendi doku. Çünkü yer çekimine doğru inen dokuyu kendisine çektirip ve sonra oradan yeniden
İşte ben bunu söylüyorum sana. Her anlamda o doku çekiyor ya.
tamam peki.
Yani o bir gün önce de gidip pasta yese ertesi gün o doku çekecek.
Çekiyor tam. Ona katılıyorum.
Ha, bunu söylüyorum ama ya yapıldığı gün
Ama sonra yemesin diyorum.
Sonrasında.
tabii ki yemesin oturup pasta.
Heh.
Çünkü karaciğer günün sonunda onu metabolize etmeye çalışıyor. Lenfatik sistem yağı atıyoruz vesaire ama tek seanslık yapılan uygulamalar gibi illaki yemesin dediğimiz bir nokta değil.
Tamam, ona katılıyorum.
Evet. Evet, sonuçta tatlıya bağlandı her şey.
Evet, bağladım.
<laughs> Çok teşekkür ediyorum. Beslenme uzmanımız Gülşen Altın'la birlikteyiz. Hocam, erkeklerdeki rahatsızlıkları ve nedenlerini konuşacağız ama en çok dikkat çeken herhalde kalp krizi.
Evet.
Bir de artık herhalde günümüzde mi gitgide artmaya başladı kalp krizi rahatsızlıkları, yoksa hep vardı da şimdi mi dikkatimizi çekiyor bizim? Siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ya şöyle aslında günümüzde arttı. Hem de çok ciddi arttı.
Neden peki?
Ee, genç yaşta kalp krizi çok fazla arttı.
Evet, erken yaşta.
Ya bir kere e, her şeyden önce yediğimiz besinler artık sağlıklı değil. Çok katkı maddesi var içerisinde. İkincisi bu bunu yiyen tabii kişi de e, kilo almaya başlıyor. Göbek bölgesindeki çok fazla yağlanma, e, karaciğer yağlanmasıyla geliyor hastalar bize. En fazla karaciğer yağlanması sebep oluyor ve şeker hastası olarak geliyor. Yani insülin direnci. Şimdi hep şu var ya, biz e, şeker hastası değilsek insülin direnci ciddiye alınmıyor. Aslında bakın yani zaten şeker hastasının olma yolu da bir on beş yirmi sene aslında.
Değil mi?
E, tabii ki yani oraya giden yol yirmi sene sinsi sinsi ilerliyor. Ama insülin direnci başlangıcı geriye gittiği zaman bütün dokulara hasar vermeye devam ediyor içeride. Hani görünmeyen içeride bir durumumuz var.
Da, daha önceden tespit etmek mümkün mü şeker hastalığını?
Hasarlı doku. Tabii ki doğru, tabii ki doğru tahlillerle tabii ki tespit edilebiliyor. Ama günümüzdeki sorun da sadece bu check-up'lar. Check-up'lar düzgün yapılmıyor, eksik yapılıyor. Doğru tahlille biz o kişinin genetik yapısının, aileden öyküsünü doğru alarak bu kişinin ileride aslında bir şeker hastalığı riskinin kapıda olduğunu biz on sene öncesinden söyleyebilme imkanımız var.
Evet.
Tabii hal böyle olunca son dakikaya kadar hiçbir şey e, dikkat edilmezse, kilo almaya devam edilirse, ed-, e, edilirse dolayısıyla ne oluyor? Son artık kapıya gelmişiz. Ondan sonra da bir bakıyorsunuz kalp krizi yaşıyor. Direkt gidiyor.
Ee, burada tabii işte aşısı var, iğnesi var.
Evet.
Ee, ama bunu da tek başına orada söyleyebilmek çok mümkün değil. Covid gibi bir durum yaşadık biz. Covid'in zaten kendisi tek başına bir sorun. Çünkü kanı, şimdi bakın, kanı pıhtılaştırıyor.
Evet ve hiç bilinmeyen bir durumdu.
Olay bitti burada. Yani bir kan akışkanlığını kaybederse, oksijen iletemezse o zaman inmede yaşarsınız, kalp krizi de yaşarsınız, her şeyi yaşarsınız. Covid bize neden olan etken bu. Şu an bazen çok basitçe sadece bir kan sulandırıcıyla bazen bu kalp krizlerinin önlenebilecekken bile ee, çok e, hafife alınıyor durum.
Ya da bir kaçma durumu var böyle. Hep bir yüzleşmekten kaçıyoruz. Ay başıma şimdi bir şey gelmesin.
Kabullenmek istemiyor vesaire.
Evet, öğrenmek istemiyoruz. Esas mesele bu.
Evet, evet, evet. Ya o yüzden hani burada bizim sağlayacağımız katkı bizi izleyenlere, yani her şeyden önce açlık insülinizi, tokluk insülinizi, açlık şekerinizi, tokluk şekerinizi, karaciğer yağlanmanızı bir kontrol ettirin lütfen. Bunlar ne durumda? Aile öykünüzde şeker var mı? Anneniz, babanız, dedeniz bir şeker hastalığı geçirmiş mi? Kalp krizi daha önce geçirmiş mi? Ya bu öykülere iyi bakılması ve doğru okunması gerekiyor. Ve daha sonra da her zaman söylediğimiz bir şey var. Kilonuzu sağlıklı bir şekilde korumak ve sağlıklı beslenmeyi artık öğrenmek durumundayız.
Değil mi?
Çünkü ben hep şunu diyorum, hastalarıma da bunu söylüyorum, danışanlarıma da hep şunu söylüyorum. Diyorum ki bakın, ölmek çok basit. Ölürüz, kolay gideriz. Şimdi ben hastalarıma hep şunu söylüyorum. Hani keşke hepimiz ayakta ölsek, hiç kimseye ihtiyaç olmadan.
Değil mi? Keşke.
Evet, yani e, işte kanseri var, yatağa bağlı yaşamak var vesaire. E, o yüzden hani burada en önemlisi gerçekten bu e, kilodan ve şeker hastalığından ve işte bu kanın pıhtılaşmasından dolayı inme veyahut da felç geçirmemek. Bunun için bir kere önce kendi sağlığımıza dikkat etmek zorundayız. Bunu korumaya çalışsınlar öncelikle ve nispeten o zaman tahliller yapılınca da görecekler orada tehlikeyi görünce de evet ya ben bunun için bir şey yapmak zorundayım demek zorunda kalacaklar.
Kimler risk altında hocam?
E, vallahi şu an bana göre bir yaş çok düştü yani, hani şunu diyemiyorum ben elli yaşın üstündekiler gibi.
Kiler diyemiyoruz artık.
Ha diyemiyoruz yani.
Tanımlama değişti.
Hani kırktan sonrası için kilolanan herkes, kilosu olan herkes risk durumunda. Kilo olan herkes.
Çok teşekkür ediyorum verdiğiniz tüm bu kıymetli bilgiler için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Programımızın diyetisyeni Gökçe Kapçak'la birlikteyiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Konu başlığımız market alışverişi.
Evet.
Şimdi market alışverişi benim için ikiye ayrılıyor. Çocukla gidilen alışveriş ve çocuksuz gidilen alışveriş olmak üzere ona da değiniriz ama aslında mesele e, doğru ürünü almak galiba, değil mi?
Aynen öyle. Doğru ürünü almak, sağlıklı ürüne ulaşmak. E, aynı zamanda e, FIFA dediğimiz son kullanımlara çok dikkat ederek ürünler almak ki artık ekonomik durum zaten çok belli. O yüzden de biz gıda atığı olsun kesinlikle istemiyoruz. E, şimdi hepsine şöyle bir değinecek olursak ben baştan başlayayım.
Buyurun.
En sık dikkat edilmesini istediğim noktalardan bir tanesi kapalı gıdalarda arkasını çevirdiğiniz noktada fruktoz şurubu, glikoz şurubu, dekstroz.
Bunlar böyle yazıyor mu yoksa D A, B A E falan diye mi yazıyor?
Yok yok, fruktoz şurubu yazar.
Yazar.
Fruktoz şurubu ama fruktoz şurubu da çok farklı farklı yazar yani.
Tamam.
Fruktoz şurubu yazabilir. Glikoz şurubu yazabilir.
Glikoz şurubu.
Dekstroz yazabilir. Bunların hepsi günün sonunda fruktoz şurubu demektir. Ve bunu gördüğümüz noktada direkt uzaklaşarak kaçacağız o üründen.
Neden?
Çünkü fruktoz şurubu artık karaciğer yağlanması, insülin direnci, pankreas kanseri, bağırsak kanseri, Alzheimer, tip üç diyabet olan, yani her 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 noktada bizim açımızdan çok sakıncalı. O yüzden de fruktoz şurubu yerine ben her zaman diyorum ki etiketi çevirdim baktın, şeker oranı, şeker gördün sadece. Hani diyor ya, sofra şekeri yazıyor mesela.
Evet. Evet.
Sofra şekeri gördün. Bak onun hemen gramına. Eğer bir porsiyonda işte bir gram, iki gram gibi çok tolere edilebilir rakamlarsa onu al.
Hı.
Fruktoz şurubu olanı alma. Tamam.
Şeker değil diye kendini kandırma.
Aynen öyle. Bunlar çok önemli. Onun dışında baktığımızda biz arkayı çevirdiğimizde çok az şeyi görüyor olmamız lazım. Ee, bazen şu oluyor ya, arkasını çeviriyoruz. E maddeleri sıra sıra, işte nişastalar, soya lesitini, lesitinler falan böyle dolu dolu şöyle giden bir arkada e, etiketlerde şeyler oluyor, maddeler oluyor.
Evet. Evet, evet. Evet, evet, evet.
Bunları da görüyorsanız atın. Yani siz aslında kullanıcı olarak, halk olarak Nefise Hanımcığım her şeyi anlamak zorunda değilsiniz. Zaten bu aslında üreticilerin yaptığı bir trik. Yani sizin bilmediğiniz noktalarda bilmediğiniz şekilde bunu piyasaya vermeye çalışıyorlar ki bu çok fazla alınsın. Hayır, biz onu istemiyoruz. Çok bildiğimiz şeyler var. Ben şunu söylüyorum. Arkasını çevirdin. Anlıyor musun orada yazanları?
Anlam.
Anlıyorsun.
Evet.
Anlıyorsan onu al.
Hmm.
Tamam. Ama eğer anlamıyorsan ürünü bırak.
E C A'lar, B C A'lar bilmem neler, böyle özellikle büyük büyük harflerle yazılan bir sürü değer var.
Aynen öyle. Yani her E maddelerinden kaçalım gibi bir şey yok. Çünkü bunların bazıları doğal olan gıdalar. O yüzden de hani on, şurada şeyi diyemiyorum. Yani E yüzlerden muhakkak kaçalım, E iki yüzlerden muhakkak kaçalım. Çünkü onlar da kendi içerisinde ayrılıyor. Ama çok net bir şey var. Arkasını çevirdin ürünün. O gıdayı tanıyor musun yazan şeyi, tanımıyor musun? Buna bakacaksınız sadece. Eğer tanıyorsanız ve kendi sofranızda kullandığınız gıdalarsa o zaman o ürünü alabilirsin demek.
Protein, karbonhidrat yazıyor. Tuz oranı yazıyor.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Şeker yazıyor.
Aynen öyle.
Yağ yazıyor.
Tuz yazacak, sirke yazacak, örnek veriyorum. Bunlar önemli ama lesitinler istemiyoruz mesela.
Lesitin.
Aynen öyle.
Hmm.
Lesitin yazılsın istemiyoruz. Dediğim gibi fruktoz şurupları kesinlikle istemiyoruz.
Bir onun dışında da tabii ki tarihe dikkat ediyor olmamız lazım.
Evet.
Yani tarih bizim açımızdan çok önemli. Çünkü maalesef ki yapılan çok fazla marketlerde de e, istemediğimiz haberleri de biliyorsunuz duyuyoruz son zamanlarda. Dolayısıyla güvendiğiniz yerlerden alışveriş yapın ve tarihe bakın. Şimdi organik kısma geleceğim.
Hı, organiği konuşalım.
Organik.
O ayrı bir başlık.
Aynen öyle. Yani organik mi almalıyız her şeyi? Hayır, tabii ki her şeyi organik almayız. Yani organiğin zaten e, çok da pahalı ürünler oluyor. Her şeyde de organiği alalım istemiyoruz tabii ki.
Parantez açmak istiyorum, yumurta.
Yumurta organik.
Yumurtayı organik almalı mıyız?
Evet, yumurta organik.
Neden?
Yumurta yüzde yüz organik alınması lazım.
Galiba sıfırla başlayan mı?
Aynen öyle. Sıfırla başlayanları istiyoruz.
Değil mi?
O, evet, pazardan mesela yumurta alındığında genelde organik zannediyorlar.
Ben çünkü hep onu seçiyorum markette. Hiçbir yazı yok üzerinde.
Maalesef pazardan yumurta istemiyoruz. Yani yumurtanın sertifikası olması lazım, organik sertifikası olmalı muhakkak aldığınız yumurtanın. Eğer buna gücümüz varsa, tabii ki değilse de gerçekten güvendiğiniz yerlerden, güvendiğiniz kasaplardan bunu getiren yerleri tercih ediyor olmamız önemli. Ee, onun dışında da organik meyveler, organik sebzelerde de bazı sebzeler var ki mesela işte şey gibi, brokoli gibi, e, beyaz lahanalar gibi. Bunlarda pestisit oranı, tarım ilacı oranı çok düşük olur örneğin. Ama armut gibi bir üründe, çilekte, salatalıkta bunlarda maalesef ki tarım ilacı oranı çok yüksek oluyor.
Domates.
Domatesde çok yüksek oluyor. O yüzden de burada da yine mantıklı alışveriş yapmak lazım. Market alışverişlerimizde ne yapıyoruz kısacası? Ee, her şeyi organik alacağız diye bir şey yok. Muhakkak arkaya, içeriye bakıyoruz ve üçüncüsü de kullanım tarihine bakıyoruz.
Verdiğiniz tüm bu değerli bilgiler için çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.